Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden neymiş? <clears throat> yedi Aralık Cumartesi iki bin yirmi dört. Ee, yine bir kaz kesimi yapacağım. Şimdi burada şu arkadaki iki vatandaşı, bir, biri belli zaten, gagası şey olan, onu şu, bir de arkadaki, onları şimdi yem yemeden ayırayım. En azından bir tanesini şimdi hallederim de, de yetişir mi yetişmez mi diğerini bilmiyorum. Çünkü ikisini birden halledemeyebilirim. Şimdi ayırdık diye de ortalığı yıkacak ama yapacak bir şey yok. Mecburen şu ikisi eş. Şu iki vatandaş. O ikisini halletsem iyi olacak. Bunlar üç yaşında olması lazım. Maşallah. Bakalım ne gelecekler. Çok da merak ediyorum açıkçası. sekiz gelir mi lan? Biraz fazla mı uçtum acaba? Herhalde sekiz gelmese de yedi gelirsiniz değil mi lan? Ha? Kık kık ne demek? Sana demedik zaten. Biz arkadakilere soruyoruz gelir misiniz diye. Şu da benim konuşan vatandaş. <laughs> En şeyde. Onun arkasındaki de erkek herhalde. Ondan sonra bunların cinsiyet şeyi, şu da erkek olabilir gibime geliyor. Üçü. Bir seçim yapmak lazım. Ona göre ayırdığımızı, şey yaptığımızı bir bakacağız. Kaç dişi kaç erkek. Eskilerden bir yamuk gaga oy, şey yapmayacağım. Duracak. Başka erkekler varsa onları da bırakırım zaten de. Dişilerden bir beş altı dişi belki olabilir. on on bir, en fazla on bir iyidir yani. altı beş şeklinde olabilir diye düşünüyorum. Bakacağız. Sonra şu alacalı bir tane vardı. Bu sene çıkan, bir Ramazan bayramının ilk günü çıkan on bir yavrudan. Nerede lan o? Nereye gitti? Alacası vardı arkasında bu. Ha. Tam arkadaki şu olması lazım. O dişi diye düşünüyorum. Dişilerden de aslında şey olanları kessem daha iyi. Erken yumurtaya başlayanları. Çünkü bir buçuk aydır yumurtlayan da var. Bir tane küçük yumurtlayan var. Hangisi bilmiyorum. Onları bir aslında gıda boyası yapıyorlarmış herhalde kışlarına. Oradan da yumurtanın renginden anlıyorsun ha diyorsun, bu kırmızı yumurtlayan, kırmızı şu, mavi bu, yeşil bu, neyse. Takip etmek lazım. Yumurtlayanları en azından çıkarken orada yakalayıp sürsem olur yani. Hem de öğrenmiş olurum bunu nasıl yapıyorlar.
Evet, yakalama işlemine geçelim inşallah. Şşt. Yamuk Gaga peşine düştü vallahi. Şşt, hadi git. Hadi lan. Oğlum git. Ne? Ana. Vallahi billahi. Ha? Ne? Yani ilk defa oluyor. Ne oldu lan? Arkadaş mı senin? Ha? Ha? E, go, giremedi, korktu, şey, geride kaldı. Şşş, Yamuk Gaga gir içeri. Hadi git oğlum.
Hangi dişi mi?
Erkek olması lazım diye biliyorum ama bakacağım şimdi, merak ettim. Eşim... Hadi lan git. Allah Allah. Enteresan. Evet. Çuvala koyduk. Bakalım ne gelecek. Vallahi Yamuk Gaga ortalığı yıktı ya. Enteresan. İlk defa böyle bir şey oldu. Demek ki yılların arkadaşlığı bu. Evet, bu da biraz zayıflamış. Ayağında bir toparlama var. Öyle olunca ister istemez kilo veriyor. Lan dur lan, elimi tutamıyorum. Ah! yedi kilo diyebiliriz. Tutamadım valla. Şöyle sahilde tutayım da. Ha? Hı. Evet. yedi kilo dört yüz yirmi beş geldi arkadaşlar. Yani maşallah. Ama dediğim gibi aslında bu daha öbür eşini yakaladım. Yanında beraber takıldığı şey o daha ağır. Muhtemelen ayağı hafif toparlıyor gibi. Ayağıyla beraber kilo verdi. Hayvanlarda ilginç bir şekilde böyle bir durum var. Hafiften bir ayağında sıkıntı çıktı mı o hayvan zayıflamaya başlıyor. Yani kaz, ördek, hindi, tavuk hepsinde öyle. İnsanlarda da tam tersi. Yürüyemedikçe yatıyoruz. Daha çok kilo alıyoruz. Hayvanlar öyle değil. Mecburen tabii kendi ihtiyacını kendi görecek. Zayıflaması gerekiyor herhalde. Neyse Allah'tan ben de hiç dikkat etmemişim ya. Öyle fazla bir şey yapmıyor ama biraz hafiften aksama vardı. Şimdi bakalım ne gelir herhalde. altı kilo gelir diye düşünüyorum. Hani yedi yüzde altı gelmez de. beş buçuk. Tabii beş buçuk gelir herhalde. beş beş buçuk arası maşallah. Hadi bakalım.
Yine mi geldiniz lan maşallah. He, tontikler. Lan diğerleri nerede? Allah Allah. Kış şartları öldüler kaldılar mı ya? Allah merak ettim şimdi. Bir tane kalmış gibi gözüküyor. Bunlar genelde böyle kışın mevcutlar tamamen kalmıyor. üç yavru diyorsun. Bakıyorsun ikiye düşmüş, bire düşmüş. Bu kış döneminde böyle. Maalesef öyle. Neyse. Şöyle yaptım bu sefer. <clears throat> Yeni tekniğim şu. Elimi ıslatarak yapacağım. Ee, artı ne yapacağım? Şöyle direkt alta su koydum ki tüyler uçmasın. İçine düşsün. Ekstradan bir de poşet yapacağım. Arada bir dipteki e, tüyleri toplayıp o poşetin içine doldurarak devam edeceğim. Bu seferki tekniğim bu. Yine maskeyi taktım. Bu sefer kuru yolum yapıyorum çünkü geçen ıslatmıştım, pek beğenmedim. Şöyle deneyeceğim. Yeni bir teknik. Bakalım nasıl olacak. Hayırlısı. Saatimiz kaç? Saatimiz on üç yirmi beş. Evet. Ee, kaçta bitecek işimiz bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bu yeni tekniğim iş bayağı hoşuma gitti. Nasıl? Şimdi altta leğen var, su var içinde. Yanımda da bir kova var. Ekstra onda da su var. Şimdi tüyleri uçmaması için ıslatıyorum. Ee, suya sokup ıslatıp ondan sonra kovaya koyuyorum. Böylece çok fazla tüy olmadı. Şöyle örnek nasıl yaptığımızı gösterecek bir çekim yapabilir miyiz? Umarım gösteriyordur. Heh. Şimdi hafif elimi ıslatıyorum şöyle. Şuradan tutuyorum ya. Bakın yapışıyor elime. Böylece dağılmıyor. Ondan sonra cihazım daha kolay yolunuyor. Kolay yolunuyor derken şöyle ıslattık. Şöyle leğenden aldık attık. Tabi bu biraz üç yaşında olunca ana, ana tüyler de baba tüyler var. Onları önce almak lazım. Evet. İyi de gidiyor. Fena değil. Şöyle elimizi ıslatıyoruz. Şurada bakın şu tüyler mesela normalde yapmasan uçar gider. Çok fazla ince tüy vardır. Burada kaçıncı kat? üç en alt kadar ne bileyim. Ama böyle ıslatınca elime yapıştı. En son atmadan önce de şöyle leğene sokuyorum elimi. Tüyleri de buradan şöyle gönderiyoruz. Bak ıslatınca şöyle pamuk gibi oluyor.
Bu teknik hoşuma gitti. Güzel. Hem ıslatmamış oluyorum, hem de tüyleri de uçurmamış oluyorum. Yolması da çok zor değil. Ee, bunları şöyle temiz temiz edeceğiz inşallah. Ütülediğimizde daha temiz olacak. Bunlar dediğim gibi ıslatınca, bakın ellerimiz ıslak olunca şöyle tüyü uçurmadan toplayabiliyorsun. Eline yapışıyor. Hoppa! Hani bir şey olduğunda derler ya, elime, eline mi yapışacak? Yapışıyor işte. Böyle yaptığın için eline yapışıyor. Burada da yapışması iyi. <laughs> Devam. Hadi bakalım. Ne kadar zamanda bitireceğiz. Onu da göstermiş oluruz yolma işlemi bittiğinde. Allah. Evet. Saatimiz on beş. Bir saat otuz beş dakika olmuş. Az kaldı ama bir mola veriyorum. Bir şu kanat kaldı. Bir de şu alt taraf. E tabi karnını yaracağız edeceğiz derken yine nereden baksan on beş yirmi dakikalık bir iş var. Kedi kardeşler, bir şey yapar mısınız lan? İşi garantiye almakta fayda var. Azıcık tepeye karşı veya bir yere karşı kaldırırsan bunları en azından güvenli olmuş olur. Değil mi? Şeye gerek yok diyorsun. Sakata gerek yok. Tamam. Evet, öyle yapalım. Ulan alamasınlar diye astım tepeye. Ufacık haliyle. Allah'ım ya Rabbim. Adam neyse o boyun kısmını keseriz de. Güler misin ağlar mısın vallahi billah. Şşş. Lan. Ayıp değil mi? Hırsızlık olmuyor mu lan o? Şşt. Yeter gari. Kalemiyor. Vallahi deseler inanmazdım. Adama bak. Bakırın oradan çıkmış. Ha? Lan. Bırak gari. Hadi. Şşt. Yavrum insene. Abi bu nasıl bir şeydir? Şşt. İn hadi. İn. Vallahi bırakmıyordu. Bak düşersin oradan. İn. Ha. Manyak ya. Hadi. Hadi. Allah, hiç aklıma gelmez böyle adamlar. Demek ki açlık adama her şeyi yaptırıyor. Ekmek de verdik, şey de verdik. Ne o? Kedi, e, köpek, kedi köpek maması. Yani illa gazete. Allah'ım ya Rabbim. Neyse şu kıç kısmını veririz. Bu da değişik bir <laughs> tecrübe oldu bize. Keselim o kısmı.
Evet. Soluk borusuna bakın arkadaşlar. Vallahi resmen kocaman. Parmağımın kalınlığında ya. Belki de daha fazla. Yani bu kadar bağırmak kolay değil. Ondan sonra şu gördüğünüz yağ sadece bağırsaklardan çıkan, bağırsakların üstünden çıkan yağ. Ondan sonra cihazım iç kısımda Allah Allah. Yine var da o kadar çok yokmuş ya. Hı? Yine yani temizledik. Şimdi ütüleyeceğiz pürmüzle. Bakalım sonra ne gelecek. Sakatatları çıkardık. Karaciğer şey. Durum bu. Evet. Evet. Yakacağız. Ana ne oluyor lan? Evet. Pürmüzü yaktık. Azıcık daha gazı verelim. Dönüyor. <laughs> Döner kaz. Döner kavşak. Döner kaz. Durun lan, dönmeyin. Dönmeyin. Durdurmak lazım bunu. Böyle olmuyor. Hı. Görüyor musun? Şöyle tüylerin, bu kalan tüyler şu kıpkırmızı şekilde yanıyor ya. Onlar tüylerin olduğu bölgeler iyi yanıyor öyle. Köklerine kadar gitmiyor tabii ama. Şimdi şuradaki tüylere bakalım. Şu tüyleri de yakalım şöyle. Neyse durduralım bakalım. Vatandaş şu. Bunlar çok sıkıntı değil de şu yağlı bölgeler eri veriyor. Yani şu yardığımız yerleri yapacağız ya. Oralar biraz işte yağ erir. Onlara fazla çıkmayacağız. Şöyle bacakları iyice bir şuradaki tüyleri bitirelim. Tık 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 tık. Şöyle lazım. Tekrar kanatlara geldik. Bakıyoruz. Şöyle.
Güzel. Bakalım ne kadar daha ütüleyebileceğiz. Şöylece aldım gidiyoruz. Şöyle kuyruk kısmı. Bak şurada yağlar görüyor musun? Yağlar nasıl şey yapıyor. Ololololololo. Kokusu geliyor mu? Gelmiyordur kokusu. Bir de kokusu var tabii ki güzel. Oh. Mis. Fazla yukarı çıkmayayım. Bu naylon ip. Şimdi traktör olunca normalde tel e, ip var. Oraya asarım ama traktör de tam oraya denk gelmiş. Oraya asamayacağız. Mecburen fazla çıkmadan şöyle lazım. Alacağız buraları. Tüyleri inşallah. Hadi bakalım temizleyelim. Sonra bir daha kazırız şeyle, bıçakla kalan tüyleri. <clears throat> Tıt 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 tıt. Evet, kapatalım. Bir elim dolu, bir elim şey yapamıyorum. Evet, ütüleme de böyle işte. Şimdi şuradan durur mu? Durur herhalde. Durması lazım. Şöyle. Umarım. Neyse, buradan çekemedik. Nereye koysak ya? Kardeş, nereye koyalım seni? Neyse, şöyle yaparsam nasıl yaptığım gözükür herhalde. Şöyle yapıyorum. Bıçakla şöyle şeyler var ya. Ütülediğim yerler. Şöyle kazıyıveriyorum. Tık tık. Tertemiz oluyor. Şurada iki tane büyük tüy kalmış. Aldık onları da. Şurada bir tane var. Görüyor musun? Şöyle. Koskoca ütülenmiş şeyden bir şey kalmadı geriye. Şöyle. Bıçakla kazıdım mı canavar gibi oluyor. Şöyle bıçağın da şeylerini nasıl yapıyoruz? Temizleme. Şuralara. Kazın kanatları da bu işe yarıyor. <laughs> Gördünüz. Bak. Şöyle. Şunları da kazıttık. Bir şey kalmadı. Bizde böyle şey derler. Kar gibi oldu derler. Aynen öyle. Kar gibi oldu valla. Şöyle bak, şu kısmı da bir eksik kalmış. Orayı da biraz şey yapalım. Heh. Evet. Bacak görüyorsunuz. Hoppa.
Hop. Allah. Yanlış tarafı bir taraftan şey ettiremedim. Hı. Tamam. Gayet güzel. Bir de tartmaya geldi mi onu gösteririz. Ne gelmiş? Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım. beş beş buçuk kilo bekliyoruz. Nerede lan? Ana. Gelmedi lan.
Ne geldi lan? Dur bakalım.
dört dokuz yüz seksen sekiz.
Ee.
<laughs> Bir daha al bakayım bana. Bu yere mere değmiyor değil mi?
Ya, ölmez oğlum.
Tamam. Düzgün niye durmuyor? Bunun ayağında bir ayaklar niye dengeli değil? Allah Allah.
Yok. Sen sıfır atıyor değil mi?
Sıfır. Koy bakalım. Tamam. dört dokuz yüz doksan. iki bin iki yüz kırk beş. Nerede sakatatlar?
Ya almadım.
E, almadın mı? E, arabayı niye açtık o zaman?
Ya. Ben ne bileyim onu gördüm de
Ha Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Evet. At bakalım anacığım içine.
<laughs>
Şöyle.
Götünden.
Ha.
Götünden vur bakalım de.
Ya bırak, yağı oynama. Yağı ben alacağım.
İyi.
Bağırsak yağları benim.
İçinin yağı onun.
Kendi yağı kalsın.
Hı, tamam.
Evet, beş iki yüz yetmiş beşe kadar çıkıyor. Neyse. beş kilo gibi edelim ya. yirmi gramı da şey etmeyin. Değil mi?
Hı, tamam. Ha.
Ee, evet. Gayet güzel maşallah. Yani bu durumda ne yapmış olduk? iki iki yüz elli mi? Evet, iki iki yüz elli oluyor. iki bin iki yüz elli lira. Allah bereket versin maşallah. üç yaşında. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Kesimlere devam.